Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu YouTube kanalımızın ilk videosu. Normalde biliyorsunuz SKTV'ye içerikler üretiyoruz. Masa başı YouTuber mantığıyla buradayız. Artık masanın başından kalkıp yeni içerikler üretmenin zamanı geldi. İlk içeriğimizde yeni bir araba aldım. Instagram'dan falan takip edenler zaten biliyor ya da SKTV'yi takip edenler, abone olanlar biliyor. Buraya da abone olmayı, SKTV'ye de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi 60.000 TL'ye Türkiye'de yarış arabası alınabilir mi? Alınırsa nasıl olur? Değer mi? Bunun videosunu çekeceğiz. Ve işte arkadaşlar yarış arabamız. Mafya mısın be? Saklıyorsak bir sebebi var. 60.000 liraya aldım. Sen detay çekimlerini de yaparsın zaten. Arabayı 60.000 TL'ye aldım. Bayağı bir masraflı bir arabaydı bu arada. Tamam 60.000 liraya aldım ama yani 80.000 lira civarına geldi araba bana masraflarıyla beraber. Şu anda biliyorum gayet konforlu bir araba. Araba yani bagaj hacminden başlayalım bence. Bencesi. Hazır mısın? Yani gayet bana yeteri kadar olacak bir bagajı var.
Ananı arıyorum.
Yani kamp sandalyeleri koyuyorum. Bir tane bavul çanta atıyorum. Zaten bekar adamız. Kızlar bekar adamız hani. Bir manita da olsa sığarız beraber. Araba tek kapı. Spor araba olduğu için tabii ki de tek kapı olması gerekiyor. Şöyle arka tarafından başlayalım. Lan burası da çok karışık. Arkası gayet geniş.
Oh my god, stop bro, I'm stuck. Can you help me?
Babayım. <laughs> Arkası gayet geniş. 2 kişi, hatta 3 kişi, biz bu arabaya 6 kişi bindik beyler bu arada. Gayet geniş bir arka alanı var. Diz alanı falan. Benim boyum 1.82. Gayet sığıyorum arabaya. <laughs> Kamera arkasından bir bakış geldi. Arka tarafı bu şekilde. Öne geçelim. Önünde, yani bu arabada yok yok bu arada beyler. Birazdan diğer özellikleri göstereceğiz. Gördüğünüz gibi tornavida. Tornavida dahil aldık arabayı. Fiyata dahil de 60.000 lira. <laughs> Yola çıkalım ufaktan. Şimdi bu teyip size sıradan bir teyip olarak görünüyor olabilir ama aslında hiç öyle değil yani. Bu arada arkadaşlar araba 370.000 kilometrede aldım ben. Şu an 372.000 kilometre ve 2000 kilometre kadar kullandım. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı, problem yaşamadım. Zaten yaptırdım dediğim gibi 20 bin liraya yakın bir masraf tuttu. Bak detayı çek.
Mafya mısın be?
Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana.
Saklıyorsak bir sebebi var. Bu şekilde bir paneli var arkadaşlar. Bu arada panel tamamen dokunmatik. Hani dokunup geçebiliyorsunuz. Buradan ana menüye gelip Bluetooth, telefon, ön kamera, arka plan değişikliği. Buradan saati ayarlı. Saat yanlış bu arada. Saat, radyo, USB'ye, SD karta ya da bağlantılara geçebiliyorsunuz. Bu şekilde bir ekranı var. Gayet seri bir dokunmatiği var. Şu an Bluetooth direkt bağlanıyor zaten. Hiç Bluetooth'un bağlanmasından yana bir problem yok. Ses sistemi gayet iyi bu arada arkadaşlar. Çok yeterli bir ses sistemi var. Zaten fark edeceksiniz. Sonunda mı şu an? Ses sistemi gayet yeterli. Hani güzel bir ses sistemi de döşettik arabaya ki zaten bir arabanın olmazsa olmazı bir ses sistemidir bence. Arabanın gidişinden yana normalde araba 70 beygir mi ne olması lazım? 65 ya da 70 beygir. Benim araba şu anda 110 beygir arkadaşlar. Bir yazılım attırdım ama gerek de yok gibi bence. Bilmiyorum. Çünkü zaten hız yapmıyoruz artık. En son hız yaptığımda, bu arada kemer takılı değil çünkü trafiğe kapalı alandayız. Kemerimizi takıyoruz EGM Bey. <laughs> Bir problem yok. Bir kapalı mekana geçelim şimdi. Işıklandırma, iç ışıklandırmayı göstereceğim. Onun dışında da gidişatı da gayet makul bir gidişatı var arabanın. Şimdi bir kapalı mekana geçelim arkadaşlar. Oradan çekime devam edeceğiz. Hem ışıklandırmaları da görmüş olacağız. Şimdi kapalı bir yere geldik arkadaşlar. Böyle ışıksız bir ortama. Neden? Çünkü iç mekan ışıklarını size göstermek istedim. Bir de panelde söylemediğim son bir detay var. Şu tuşlarla güneş vurduğunda biraz daha gölgeli olsun diye bu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Onun dışında geri görüş kamerası var. Bu geri görüş kamerası olayı bu arada yeni şeylerde, fiyatlarda bile yok. Clio'larda bile yok. Gördüğünüz gibi gayet net bir şekilde bir geri görüş kameramız var. Çok rahat bir şekilde yanaşabiliyoruz böyle. Çok büyük bir kolaylık aslında şu arabada olması gerekiyor. Ve şimdi asıl geldik en önemli topa. Arkadaşlar aracımız Pavyon Edition. Şöyle bir alalım. Gördüğünüz gibi ayak altları, arka taraflar bu şekilde yanıyorken artı olarak bir de buradaki taksi yazısı olsun, bu olsun, o cam söndü ama ayna altları olsun. Bu şekilde ışıklandırma var. Bunun dışında 10 numara bir <laughs> BMW logomuz var burada. Gördüğünüz gibi kapıların altlarında bile detay var. Arka lambaları göstereceğim arkadaşlar. Fren lambalarımızda da yine detay ışıklandırma var.
Tabii yarış arabalarının en merak edilen şey bu arabanın anahtarı nasıl? Gördüğünüz gibi böyle gayet sade bir anahtarı var. Bu anahtarı ben yaptırdım zaten. O yüzden biraz sade. Normal orijinal anahtarı bu değil arkadaşlar. Bendeki anahtar bu şekilde. Arabayla bir 0-100 denemesi yaparız. Bir şimdi detay çekimlere geçelim, sonra dışarıda çekime devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi otobana geldik. Hız sınırı sıkıntısı yaşamayacağımız bir yere geldik. Buraya kadar emniyet kemeri tabii bize takılıydı. Kamera için çıkarttık. Şimdi tekrar takıyorum. Şimdi bir 0-100 denemesi yapacağız beraber. 0-100 kaç saniye? Büyük ihtimalle 3 gün sürecek 0-100 ama bakalım ne kadar süreceğini göreceğiz. 0-100'ün doğruluğunu yani ibredense buradan bakmak daha doğru olduğunu düşünüyorum. Buradan direkt uydudan gördüğü için daha mantıklı. Buradan direkt haritalar uygulamasından 0-100'ü görelim. Yolu çek yolu. <laughs> Dördüncü günün şafağındayız. <laughs> Az kaldı az. Hadi.
0 100 1 gün.
100. Tam 100'ü gördük.
Aa, kazandık bu araba yüzü görüyormuş.
Evet. Bak direksiyonu çek. Şu an 120 km hızla direksiyonda en ufak bir titreme, yoldan sapma şey yok. Tertemiz. Bu şekilde giderek Omega belgeye vur. Bu bir şey diyeceğim, yasal mı bu arada? <laughs> Videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu like atmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmuyoruz. İyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler.
Camı açsana.
Hadi kapat artık oğlum, camı açacağız ama.
Who the fuck is this? Let somebody baby mama inside of the bed while I'm tryna tip.